Selamünaleyküm. Eldivenle geldim bu sefer. Hadi bakalım yan bakmaya. beş dakika video sadece. Eğer birden kapanırsa o benim suçum değil artık. Birden video şey olursa.
The Geneva Convention, more like a suggestion.
Let's go. Whee! Aa, gelmiş lan. Dur bir dakika. İsmim yüzünden silahın ismi Later Gun. Okay. Oğlum oraya adam pusmuş ya. Hadi. Oğlum çok zormuş lan böyle.
I hope he's wearing dog tags.
Baya baya böyle böyle zormuş ya. Kulaklık da var da giyesim yok. <laughs> Var da skinim var ha. Giymeyeyim. Gözümü karıştırıyor.
They'll have to classify him missing in action.
Yoksa diyeceğim bir ezik skin falan yok diye. Aslında benim legendary skinim var. Size gösteririm şu tur bitsin. Tur bitecek ki. Şimdi diyeceğim M'ye basıp diye. Niye kendini öldürmüyorsun diye. Canım istiyor. Alışalım diye. Çekişi artmış adam. Ha, gördüğünüz gibi var zaten. Kayıp. Aslında güzel. Şimdi diyeceğim sen eziksin diye. Çok eziyim. Çok eziyim. Vallahi de çok eziyim. Bunları Railgun Royale'den kazandım. Şu kafa. Hepsini. Hmm, bunlar nasıl yapılıyor lan acaba? Ben Bobo'yu yapmıştım. Uçarken birisini vurmadım. Acaba? Bize gel.
If they weren't supposed to die, they wouldn't be here.
Ne biçim sen? Oha, bir arkasında bir tane badem var lan. Böyle. Ben ondan sonra bir tane de yapacağım. Oğlum arkadan gibi bir şey. Ne çıkaracağım ben?
Niye oynayamıyorsun adamı? Adamlar böcük gibi maşallah her tarafa kaçıyorlar. Çekirgeyim ben. Çekirge. Çekecek oyunlar var da beğenmezsiniz diye şimdi çekmiyorum. İşimi çekiyorum. Yoksa ben çekerim. Eee, bir sıfır aboneyim lan, abone ol. Hmm.
Wonder what the last thing to go through his head was.
Kaç dakika olmuş acaba? Şimdi bakmak istemiyorum, zaman kaybedeceğim. beş dakika sadece videolar ya. Var mı lan? Uçacağım. Ne? Uçma bug'ını bilmeyen yoktur herhalde. Ve bazı rifle'larda da uçabiliyor. Hatta bir tane rifle'da uçuluyor. Onun ismi İlker'di. O da siyah bir tane rifle. Rifle. İngilizce söylüyorum. Gelin. Çüş, oha nasıl head attı lan o? Oradan head attı. Var ya, helal olsun. Abim. Abimim yarim yarim. Niye ben dominasyon yapıyorum lan? Karambitçi. Üçe basarım lan ben de. Eğer Q çalışmıyorsa üçe basın. Mobilden olmayanlar. Ama nasıl sonuçta?
Wow, looks like he's gonna have a closed casket funeral.
Bıçak mı attı lan? Attı sandım ha.
Nice!
İyi oynuyorsun mu? Kötü mü oynuyorsun diyeceksiniz.